Arkadaşlar hepinize merhaba. Küçük stajlardan psikiyatri bölümünün dersleriyle devam ediyoruz. Öncelikle nörobilişsel bozukluklar hakkında birkaç şey söyleyelim. Bakın, psikiyatrik acil hastalığımız deliryum. Diğer tıbbi terimi aslında akut beyin yetmezliği olabilir. Konfüzyon mentale dediğimiz durum herhangi bir nedenle kısa süreli bir beyin etkilenmesi, bunun yanında ortaya çıkan bilinç, dikkat, bilişsel yetiler ve davranışların bozulduğu psikiyatrik bir acildir. Deliryum sık görülür. Halk arasında da delirmek anlamında kullanılıyor biliyorsunuz. elli beş yaş üstünde yüzde birlere varan bir arkadaşlar insidansı var. Yatan hastalarda daha yüksek, özellikle postkardiyotomi hastalarında oldukça yüksektir deliryum arkadaşlar. Deliryumun nedenlerini iyi analiz etmek lazım. Beyni hızlı etkileyen bir enfeksiyon olabilir. İlaçlar burada sebep olabilir. Akut vasküler bozukluklar olabilir. Bunun dışında arkadaşlar endokrinopatiler buna sebep olabilir. Benim çok gördüğüm metabolik, akut metabolik hadiseler, özellikle hipoglisemi muazzam şekilde bir deliryum tablosu oluşturur. Toksinler ve ağır metaller yine arkadaşlar deliryum sebepleridir. Şöyle bir kısaltma arkadaşlar, I watch that diye bir İngilizce kısaltması mevcut. Deliryum demek hızlıdır arkadaşlar. Saatler, günler içinde olur. Bilinç bulanıklığı dalgalı bir seyir gösterebilir. Geceleri genelde şikayetlerde artış oluyor. Yönelim bozukluğu deliryumun patognomonik bulgusudur arkadaşlar. Yönelim ne demek? Yani zamandan bağımsız, yer, kişiden bağımsız bir e, durum söz konusu arkadaşlar. Kişi hangi gün olduğunu söyleyemez, etrafından nerede olduğunu belirleyemez, civarındaki kişilerin e, var olduğu zaman normaldeki e, varlıklarına göre bir utanma duygusu göstermez. Deliryumdaki en temel bozukluk dikkattedir arkadaşlar. Hasta dikkatini yönlendiremez. Uyku uyanıklık siklusu tersine dönmüştür. Ve dikkat, görsel halüsinasyonlar çok sık görülür. Deliryum hiperaktif, hipoaktif ve karma tip olmak üzere üç klinik görüntü ortaya koyabilir. Karma tip en sık görülen deliryumdur arkadaşlar.
Deliryumun ayrıcı tanısına lütfen demansı koyun. Şizofreniyi kesinlikle koyun. Disosiyatif bozuklukları koyun. Depresyonun hipoaktif dönemde deliryumla karıştığına dikkat edin arkadaşlar. Depresyonda bilinç bulanıklığı çok görülmez ama depresyonda da dikkat dağınıklığı çok sıktır arkadaşlar. Tedavinin temeli altta yatan tıbbi durumun tedavisidir. Ajitasyona yönelik olarak nörodol verilebilir arkadaşlar. Nörodol psikiyatrik acillerin temel ilacıdır arkadaşlar. Nörodol demek hatta beraberinde akinetonla, largaktille çok güzel bir e, atom bir şey yapılabilir, karışım yapılabilir arkadaşlar. Nörodol demek psikiyatrik acil demek, damla şeklinde biliyorsunuz haloperidol. Benzodiazepinlerden deliryum varken kaçınmak lazım. Özellikle alkol yoksunluğuna bağlı gelişen deliryum tremansta ise arkadaşlar antiepileptikler ve hipnosedatifler verilebilir. Lütfen dikkat edin. Sonuç, normal deliryumda benzodan kaç, deliryum tremansta benzo iyi bir seçenektir arkadaşlar. Biliyorsunuz aslında ayrıcı tanıya da girmez ama aynı hastalığın alt kolu gibi alkolü bırakanlarda görülen akut alkol yetmezliğiyle gelişen deliryum tremans. Arkadaşlar daha önce TUS'ta soruldu deliryum tremans. Yakın zamanda şu soruldu. Buradaki en önemli bulgu arkadaşlar mamiller cisimdeki atrofidir. Mamiller atrofi de iki bin on sekiz yılında fizyoloji histolojide çıktı. Mamiller cisim atrofisi, yani orta beyinde bulunan e, mamiller cisim biliyorsunuz hipofize yakın, e, talamusun altında. GABA etkinliğinde azalma var, N M D A aktivitesinde artış var. Alkol bırakanlarda bu sık görülür. Tedavide arkadaşlar benzodiazepin, sıvı desteği ve en önemlisi B bir vitamini tiamin verilecektir. Dekstrozla birlikte verilebilir arkadaşlar, dikkat. Altta da tabi göze bağlı bir spot verilmiş ama lütfen bunu geçin, gözde konuşacağız. Psikolojik bozukluklara geçelim arkadaşlar. Psikolojik, psikojenik bozuklukların en önemlisi arkadaşlar, nörolepsilerin en önemlisi şizofreni. Görülme sıklığı yüzde bir, gerçekten prevalansı çok çok yüksek. Erkeklerde daha fazla ve dikkat şimdiden söyleyeyim, erkek şizofrenlerin suisit oranı da artar arkadaşlar. Başlangıç yaşı genellikle erkeklerde on beş yirmi beş, kadınlarda yirmi beş otuz beş arasındadır. on sekizden önce başlarsa erken başlangıçlı şizofreni tanısı verebiliriz.
Premorbid kişilik özellikleri burada önemli. Yani bu kişi sessiz olur, içe dönük olur. Yalnızlığı sever ve arkadaşsızlığı sever arkadaşlar. Kabaca erkeklerde bunlar zaten autizmin de, autizm diyelim. Tam otistiğin karşılığı olmasa da autizmin de bulgularıdır. Bu aşamada birbirine karışabilir ama otistik çocuk zaten üç altı yaş arasında tanıyı alıyor. Şizofren demek arkadaşlar dopamin demek. Dopamin artmış. Zaten bu yüzden dopamini düşürmemiz lazım. Daha bu bile dopamini düşürmemiz gerektiğini ve bütün nöroleptik ajanların, antipsikotik ajanların arkadaşlar dopamin inhibitörü olabileceğini, dopamini bir şekilde azaltacağını lütfen unutmayın. Serotonin üzerinden de etki edenler var, konuşacağız. Şizofrenide GABA'lar azalır ve N M D A fonksiyonu artar arkadaşlar. N M D A fonksiyondaki artış genelde N M D A bellekle ilişkilidir. Ama bu artış arkadaşlar hem deliryum tremens'ta hem de şizoda arkadaşlar hafıza kaybına yol açar, dikkat dağınıklığına yol açar. Yani bildiğiniz fizyolojiden gitmeyin. Burada farklı bir fizyoloji, patofizyoloji söz konusu. Tanı kriterleri arkadaşlar tipik belirtiler, sanrılar, varsanılar, dezorganize konuşma yani konudan konuya atlama, katatonik davranış, negatif belirtiler arkadaşlar. İlk üç belirtiden en az biri, beş belirtiden en az ikisi olmalı arkadaşlar. Lütfen unutmayın. B. İşlevsellikte bozulma, yani kesinlikle bu hayatını etkilemeli. Zaten şizofrenik birini yakınları getirir. Der ki buna bir şeyler oluyor. Hayatını etkiliyor, derslerini etkiliyor. Belirtiler en az altı ay sürmeli ki şizoaffektif bir bozukluktan kurtulalım. Duygu durum bozukluğunu dışlayalım. Madde kullanımı varsa önce onu engelle. Çünkü tanıyı da bozacaktır bu. Ve arkadaşlar otizm spektrum bozuklukları özellikle erkekte dışlanmalı arkadaşlar. O zaman işlevselliği bozulacak. Sanrı ve varsanısı olacak. Gerçeği değerlendirme yetisi bozulacak. Depresyondan en büyük farkı bu. Gerçeği değerlendiremiyor arkadaşlar. Gerçek değerlendirme yetisi bozulur. Dezorganize birisi altı ay sürmeli. Duygu durum bozukluğunu dışla, madde kullanımını dışla, otizmi dışla. Şizofreninin tanı kriterleri bunlar. Arkadaşlar nedir bu meşhur pozitif negatif belirtiler? Aslında bir yere kadar bizim yorumla çıkarabileceğimiz şeyler. Negatif belirti, kabaca işte depresif belirtiler diyebiliriz arkadaşlar buna.
E, pozitif belirtilere de elevatif diyebiliriz. Yani yükseliyor. Burada yükselen bir belirtiler var. Burada düşen belirtiler nedir? Bakın, zevki düşmüş, hayattan lezzet alamıyor, istemli hareketler düşmüş, konuşması düşmüş, öz bakımı azalmış. O kadar önemli ki. Yani çevrenizde tıp öğrencilerinin özellikle bakımı azalıyorsa, kendine dikkat etmiyorsa, sakalı yamuk yumuksa, işte bir kadın arkadaşımızın atıyorum önceden bakımlı birinin en azından öz bakımı, yani bu süslenme gibi değil, öz bakımının azalması, sosyallikten düşme yaşamış, otizm olarak içe çekilme şeklinde. Afektif küntleşme arkadaşlar, bütün duyguları küntleşmiş. Yani küntleşmeyi şu şekilde izah edebiliriz. Şöyle bir bıçak düşünün. Bıçağın ucu kesilince künt olur deriz ya. Yani duyguları o kadar küntleşmiş ki yani istediği gibi hayal kuramıyor, acıyı istediği gibi çekemiyor, çok istediği gibi mutlu olamıyor. Yani duyarsızlaşma gibi bir durum. Anhedoniye benziyor arkadaşlar. Pozitif bulgularda işte sanrılar, hasta ara ara yükseliyor, hezeyanlar, halüsinasyonlar, varsanılar, dezorganize düşünce davranışlar pozitiftir arkadaşlar. Sadece